Hadi motoru çıkartalım. Gel burada. Garaja yürü. Motoru çıkartacağız, yürü. Yürü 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 yürü. Evet, selam beyler. Bugün babamın uzun zamandır yatırdığı cg motorunu alacağız. Yani motor bulamadık piyasada. Şurada garajda olduğunu söylediler. Piyasada motor bulamadık. Bunu toplayacağız ya da buggy'de kullanacağız. Evet, efsane burada yatıyor. Evraksız bir cg. Haşat durumda tabi. Ama çalışıyor herhalde. Bunun anahtarlarını geçsenize. Motorun. Orada anahtarlıkta. Gel oğlum, CG'yi aldık gel. Gel sana cg aldım gel. Gel. Nerede motor? Orada evet. Örümcek ağı yapmış her tarafa bak. Koloni yapmış örümcekler buraya. Direksiyon da kilitli lan bunun. Neyse şuradan bir çıkartalım. Videomuzu açalım. Ya bunu ya toplarız. Ama evrak yok işte. Motor komple yağ kaçırıyor her yerden. Alt motoru bir indirip zaten tamir görecek. Anahtar da geldi. Ya toplayacağız. Bununla toplarken biraz video çekerken bir yandan da alt motor aramaya devam edeceğiz buggy'ye. Ya da bunun motorunu buggy'ye takacağız. Duruma göre bakacağız. Şunu bir dışarı çıkartıp çalıştıralım bakalım. Uzun zaman sonra ilk marş. Bir marş basalım bakalım. Kontağı dönmüyor. Bu böyle çalışıyor herhalde. Ha. Duman atıyor lan bu.
Motor yağ içinde, her yerden yağ kaçırmış. Komple söküp contaların yenilenmesi lazım. Hava alıyor, düzensiz çalışıyor. Bir atölyeye götürelim bakalım, orada bakacağız. Evet beyler, motoru atölyeye getirdik. Rampamıza çıkarttık. Motoru önce şöyle bir 5 kilometre yol geldim. Deneyimlerimi anlatayım. Motor sallıyor çok fena. Şu arka, ah bak salıncaktan sallıyor. Şurası falan da kırık. Çok felaket sallıyor. Ve gaz yemiyor. Hava alıyor bir yerden anladığım kadarıyla. Görüyorsunuz salıncakta çok büyük bir boşluk var. Gaz yemiyor. Karbüratörden hava alıyor. Silindir contası patlak. Karter contası patlak. Egzozu patlak. Sonra vites şeyi kırık. Şu zımbırtı bak. Şuradan kırık bak şurası. Tam böyle toplamalık bir motor yani şu anda. Buggy yapana kadar, buggy'ye bir motor bulana kadar bununla biraz vakit geçireceğim arkadaşlar. Plakası yok. Biz de bunun sıfır satın aldığımıza dair faturaları mevcut, hala duruyor. Yıllar sonra plaka çıkartılır mı? Bunun hakkında da video çekebilirim. İsterseniz onu da yazın. Hani yıllar sonra plaka ruhsat çıkar mı? Çıkarsa cezası ne kadar? Bunu da çıkartabiliriz yani. Ama altındaki motor bunun motoru mu onu hatırlamıyorum. Aynı değilse, motor numarası aynı değilse zaten çıkartılamaz. Değiştirmiş olabiliriz bu alt motoru. Hatırlamıyorum tam. Buggy de burada şu an baş aşağı duruyor. Arka tekerleri falan burada. Sadece motor bulamadık ona. Bulunca devam edeceğiz. Şimdi bunu ben bir sökmeye başlayayım. Şöyle depodan itibaren. Bunu motor inecek arkadaşlar. Komple motoru rektifiye yapacağız. Piston sekmanı da atarım büyük ihtimal. Contalar falan komple değişecek. Şu yağ pislik komple temizlenecek. Güzelce montajını yapacağız. Ondan sonra geri kalan yürüründeki sıkıntıları yapacağız. Şimdi hazırsanız şu motoru indirelim.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your In this faulty game, no. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side. I need you by my side. 'Cause I need you by my side. I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you played me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side.
Evet beyler, CG'mizin motorunu indirdik. Kelle motor olarak şu an elimizde. Bu aslında benim buggy için aradığım bir motor arkadaşlar. Şundan bir tane bulsak çok güzel olacak. Ama bu motoru mındar etmek istemiyorum. Şimdi ben bunu buggy'ye takarsam bu motorun şasisi komple çöp yani, kullanılmaz. Ne yapacağım yani, bu motoru söktükten sonra şase bir işime yaramaz. O yüzden bu CG'yi toparlayacağız. Gene bir şeyler yaparız. Şimdi bunu ben bu videoda sonlandıracağım. Yoruldum zaten, perişan olduk. Tek başımıza biraz zor oluyor. Komple temizlenecek ilk önce dışı. Dışını komple temizledikten sonra arkadaşlar onu da şöyle şeyle temizleyeceğim. Nerede o? Şipşak. Heh. Şu yeşil ilaç var, şipşak bilirsiniz. Bu yağları falan söküyor. Dur bakalım. Şöyle biraz sıkalım bakalım. Bak direkt akacak yağ bak.
Direkt yağ akıyor gördüğünüz gibi. Bununla komple ben bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle sıkayım biraz yumuşasın. Ondan sonra komple motor yarılacak. 125 cc bu motor. Buna 150'lik silindir piston takabiliriz sökmüşken. Çünkü performansı da biraz zayıf. Komple sökeceğiz. Bütün contalar değişecek. Kartelde şey de değişebilir. Şunu da değiştirebiliriz. Bu zımbırtı yalama olmuş. Bunu kaynakla tutturmuş daha önce bizim ihtiyar. Şu var ya vites. Ondan sonra komple silindire kadar kartelde patlak var mı ondan da emin değilim. Silindirinki patlak olduğu belli de belki de silindirinki böyle akmış buralara yayılmış olabilir. Şuradan patlak olduğu gözüküyor aradan. Belki de buraya hani rüzgarla arka tarafı komple yağlamış. O yüzden temizlemeden bilemeyeceğiz. Temizleyeceğiz. Belki bunu kelle olarak şeyde çalıştırabilirsek çalıştırırız, mengenede bakarız. Ama sökmüşken dediğim gibi 150'lik yapabiliriz. Bunun videoları gelecek. Buggy'ye motor bulana kadar bununla biraz zaman geçireceğiz arkadaşlar. Şimdilik söktük. Temizleme videosu çekmeyeceğim zaten. Parçalama videosunda görüşürüz diyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Bakalım bu motor nasıl bir şey olacak toplanınca. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.